Merhaba dostlarım. Gelin sizlerle beraber geçmişe gidelim ve o zamanda olduğumuzu düşünerek olayları anlamaya çalışalım. Tabii ki konumuz İstanbul Kıyamet Vakti oyunu. Bu oyun kim ne derse desin Türkiye'nin profesyonel anlamda sahip olduğu ve zamanın en iddialı, en iyi M M O R P G oyunudur. Eğer şanslı olabilseydik ve değerini bilebilseydik Türk oyun sektörünü ve Türk kültürünü bir oyunla dünyaya duyurabilirdik. Evet, Türk kültürünü diyorum çünkü biz hep yabancı oyunlar oynadık. Şövalyelerin kıyafetlerini giydik, Çin sokaklarında ve eski İngiliz kalelerinde gezdik. M M O R P G oyunlarında domuz eti bile toplayıp yedik. Ve hep İngilizce oynamak zorunda kaldık bu oyunları. Onların kültürlerini ister istemez kendi tarihimizden, kültürümüzden daha iyi öğrendik. Bir oyun deyip geçmeyin bu konuyu arkadaşlar. Televizyon programları gibi düşünelim. Bir çocuk bir oyundan görerek birçok şey öğrenebilir. Misal olarak eski zamanlarda Türkiye'de pizza satmak isteyen yabancı şirketler Türkiye'nin pizzayı bilmediğini ve lahmacun gibi alternatif bir kültürel yiyeceklerin olduğunu görünce satışlarda başarısız oldu. Ve bunun üzerine Ninja Kaplumbağalar çizgi filmini Türk televizyonlarıyla anlaşıp yayına soktuktan sonra pizza yemeye bayılan Ninja Kaplumbağaları seyreden Türk halkı pizza yemeye başladı. O dönemde en çok oynanan oyun Knight Online yerine Metin iki yerine İstanbul Kıyamet Vakti olsaydı eğer, bir oyuncu tıpkı benim gibi gerçek hayatta Mısır Çarşısı'nın Eminönü'nü görmeden bile oraları avucun içi gibi bilecekti. İstanbul halkının bin dokuz yüz ellilerdeki giyimini, mimarisini görebilecekti. Peki bu oyun neden istenilen başarıya ulaşamadı? Aslında yüz bin dolar bütçeye ayrılıp yapılan bu oyun iki bin yedide Türkiye'ye çok güzel bir giriş yaptı ve bayağı ses getiren bir projeydi diyebiliriz. Gazeteler bile bu konuyu ele almıştı. Türk halkının yeni tanıştığı bir sektör olmasına rağmen herkes bu fikri ve çıkan ürünü sevmişti. Ki derken oyundan bahsetmiyorum. Oyunun ve yapımcı şirketin yani Sobe'nin amacı sevilmişti. sekiz Ekim iki bin dörtte Hürriyet gazetesinin kalın fontla belirttiği bir yazı şöyledir. Mevlüt Dinç bu oyunla İstanbul'u dünyaya açmayı hedefliyor. Yani arkadaşlar İstanbul şehrimizin reklamını bu oyunla yapmayı hedefliyor diyebiliriz. Oyun ilk çıktığında ülkemizde olmayan bir sektörü başlatmış olup sekiz yüz binden fazla kayıtlı oyuncu yakalayarak büyük bir başarı elde etti. Bu yoldaki ilk ortaklığı ise Türkiye'nin o dönem en büyük web portalı olan MyNet ile oldu. MyNet daha çok geleneksel oyunlara yönelikti. Tavla, okey veya benzeri oyunları online olarak yapıyor ve birçok oyuncuya hitap ediyordu. Ve MyNet'in sahibi olan Emre Kurttepeli ile yüzde elli ortaklık sağlandı. Ama MyNet'le beklenilen hedefler ve anlaşmalar sağlanamadı ve yollarını ayırmaya karar verdiler. Sobe şirketi bir süreliğine tüm işleri kendi halletmeye başladı ve masrafları sponsorsuz olarak üstlendi. Bu sırada popülerlik yakalayan Sobe şirketi ve İ K V oyunu iki bin dokuzda Türk Telekom'la karşılaştı. iki bin dokuz iki bin on üç sürecine kadar her şey çok güzel giderken Türk Telekom C E O'sunun değişmesiyle ve yeni yönetimin bu projeye ilgisizliği ve T T Net'in Sobe'yi rakip şirket görme tutumundan doğan sebepler sonucu Mayıs iki bin on üçte Sobe artık T T Net bünyesine girmiş oldu ve Mevlüt Dinç Sobe'den ve projeden ayrılma kararı aldı. Mevlüt Dinç kitabında bu olay için şöyle bir ifade kullanmıştır. otuz yıl devam eden yoğun ve başarılı kariyerimi aniden ve istemeden ara vermek zorunda kaldım. Çok tatsız ve zor bir süreç yaşadım. Türkiye'deki oyun sektörüne verdiğim çabaların bu şekilde son bulmasını hala sindiremiyorum.
Ara ara depresyona girdim. Hala yapacak çok işim, verecek çok enerjim vardı. Aynı zamanda arkadaşlar Mevlüt Dinç İ K V camiası içinde kitabında şöyle bir ifade kullanmıştır. Kariyerim boyunca dünya çapında başarılı olmuş oyunlar yaptım. Ama hiçbiri İ K V kadar kalıcı bir şekilde oyunculara dokunmadı. Oyundan uzaklaşalı neredeyse altı sene olmasına rağmen hem beni hem de oyunu sahiplenen binlerce oyuncu var. Hepsini çok seviyorum ve çok da özlüyorum. Umarım başka oyunlara tekrar bir araya geliriz. Ve ne gariptir ki arkadaşlar, Sobe iki bin on üçte yok oldu ve İ K V oyunu da iki bin on üçten sonra bir daha eski şanlı günlerine geri dönemedi. iki bin on sekiz yılında gelen eklenti paketi Karaköy bile bu durumu değiştiremedi. Üstelik tepkiler bile almıştı. Şu an Türk Telekom bünyesinde bu oyuna yeterli önem verilmemekte. Belki de Türk Telekom böyle bir oyuna sahip olduğunu bile unutmuştur. Zaten Sobe'nin T T N ile birleşmesiyle beraber Sobe üyelerinin geliştirici ekip kısmından sadece Nihat Özbay yani Nerul kalmıştır. Diğer herkes ayrıldı ve farklı projelere yöneldi. Oyun şu an iki bin yirmi yılında oyuncuların hatırına dönüyor diyebiliriz. Oyunun kendine has eski bir motora sahip olması, geliştirici ekibinin sayısal azlığı gibi sebeplerden dolayı artık yeni eklentiler yapılamıyor ve var olan oyuncuların oyunu bırakmasına sebep olan hatalar düzeltilemiyor. Peki bu süreçte yanlış giden neler oldu? Birilerinin hatası mıydı? Yoksa gerçekten kader bu oyunun yüzüne gülmedi mi? Ve sizce şu an ve ileride oyun kurtarılabilir mi? Eğer kurtarılabilirse nasıl yapılabilir? Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Beraber tartışalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
O zaman beyefendi kim? Emre Ceren kazandı. Bravo. Emre Ceren.
Valla yeni bölümler de çok güzel olmuş. Heyecan dorukta. Bol bol oynayın. Zevkle. <laughs> Biz de yeni bölümlere daha da güzel müzikler yapacağız.
Yolculuğa çıkmak demek, karşındaki sonsuzluğa merhaba demek, kalbindeki bilinmezlerle, yollarla, o derin sırlarla korkmadan savaşman gerek.